Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashabına, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakkani, Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah bugünümüzü verdiğine dolayı bize her dakika, her saniye şükür de inşallah Allah'a şükürler olsun. Bizi dini İslam dinine yaratmış, Peygamber Efendimiz'e ümmet yapmış, tarikata mürit olmaya uğraşıyoruz. Ona da şükürler olsun. En büyük işte bizim Allah'ın bize verdiği bir saadet de şeyhlerle beraber olmak, Şeyh babamızın müridi, onu görüp görmeyenler şimdi galiba daha çok müritler var. Gün geçtikçe intisap eden oluyor. Çoğu görmemiş. Ha onlar da onun sayılır. Şeyh babanın makamı yüksektir. Hem zahiri hem manevi bakımından makamları yüksektir. Ona tabi olanlar Allah'ın izniyle Peygamber Efendimizin yoluna tabi olarak halis olmuş muhlis insanlar olarak Allah'ın makbul kulları olurlar. Nadir insanlardandır Şeyh babamız. Onun gibi hani yüz yılda ancak ya gelir ya gelmez. Ama onun bereketi yıllarca gider. Kıyamet, ahiret yakın olmasa yüz yıllarca gider. Ama inşallah o kadar kalmadı. Ahirete, ahir zamanda yaşıyoruz. Bundan daha fazla dünya Allah alem dayanmaz. Onun için bu yolda olan babandan el almış, daha sonra el alan onlar da saadet ederler.
Emniyettedirler. Çünkü bazen insanlar bir şeyler yaparlar, sonunda boş çıkar, bir faydası yok. Yani bunlar, bu zatlara tabi olanlar hiçbir zaman boş çıkmaz. Çünkü hem şeriat olarak ehl-i sünnet vel cemaat, hem tarikat olarak gene aynı şekilde devam ediliyor. Onların e, bereketi, tabi olanlara faydaları hiçbir zaman boş değil. Çünkü bazen yapar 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 en sonunda e, ters istikamete gitmiş olur. O yolu gene dönüp yapması lazım ama vakit dö- dönmeye de vakit olmuyor çoğu zaman. Onun için bu yolda olup da bu e, zatlara tabi olmak büyük bir lütuftur, bir şanstır. Allah makamlarını âli eylesin, himmetlerini üzerimize sahiben olsun inşallah. Onlar ölü değil, ölü olan çoğu yürüyen ölü var. Ben yaşıyorum diyor ama hiç kalbi ölmüş olan insanlar, onlar ölmüş. Evliyalar, sahabeler, peygamberler ölmez onlar. Daim ruhaniyetleri daha kuvvetlidir. Onun için onların bereketiyle inşallah zor bir şey zor yok. Zor günler, günler yoktur. Hepsi onların himmetiyle kolaydır Allah'ın izniyle. Allah himmetleri, bereketiyle imanımıza kuvvet olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.